A ve B 6 çarpanını içerir. Dolayısıyla A'ya 6'nın katı olan 6x, B'ye de 6y diyebiliriz. Burada EBOB dediğimiz zaman x ile y'nin aralarında asal olması lazım. Yani eğer ortak bir çarpan olursa zaten 6 ile çarpılır. EBOB 6 olmaktan çıkar. Demek ki bunlar birbiriyle ilişkisiz, aralarında asal sayılar. Yerine yazarsak burada A artı 3B'yi x, y cinsinden yazarsak 6x artı 3 çarpı 6y'den 18y olur. Diğer taraftan B diyor, sadece 6 çarpı y olacak. Şimdi bunun EBOB'una bakalım. 6 parantezini alırsak burada 6 çarpı x artı 3y olur. Diğeri de 6y'dir. Her ikisinde de 6 çarpanı ortaktır. Dolayısıyla 6 olabilir. Ancak x artı 3y ile y'nin de ortak bir çarpanının olmadığını göstermemiz gerekiyor. Herhangi ikisini birine böldüğümüz zaman sadeleşemez bir ifade olması gerekiyor. Burada x artı 3y'yi ben y'ye bölsem sadeleşme ihtimali olduğu için 3y'yi y'ye böldüm, 3 oldu. Diğer taraftan x bölü y gelecektir. Aralarında asal olduğu için bu asla sadeleşmez. Dolayısıyla buradan da bir doğal sayı, pozitif sayı çarpanı gelmeyecektir. Yani x artı 3y ile y aralarında asal olduğu için ortak bölen, en büyük ortak bölen 6 olur. Doğru cevap D seçeneğidir.